Özellikle proje kapsamında 4006 projemiz var yakında. Bu 4006 projesi kapsamında biz okulumuza gelen eski sıra ve masaları gerekli temizliğini yaparak, geri dönüşüme katkı sağlayarak tekrar kullanıyoruz. Ne olarak kullanıyoruz? CNC makinemiz var. CNC makinemizde şekerlik veyahut da çeşitli desenleri çıkartacağımız, filografide kullanacağımız yuvarlak parçaları da çıkartabiliyoruz. Veyahut da Orman Bakanlığı'nın bir zamanlar kampanya olarak kullandığı kuş yuvalarını biz yapımında ya, gerekli malzemeleri kullanarak bu eski dönüşüm malzemeleri onları yapıyoruz. Veyahut da internette gözümüze hoş gözüken, kullanabileceğimiz, dikkat çeken tasarım ve projeleri geri dönüşümdeki malzemeleri kullanarak yapıyoruz. Ve gerçekten de Erzincan'da farklı bir yere sahibiz bu konuda. Erzincan'da olmayan şeyleri yapıp dikkat çekici şeyler yaptığımızda söyleyebiliriz.